Biz Milli Yol Partisi olarak açık, net, aleni haykırıyoruz. Bizim yolumuz istiklal yoludur. Ya istiklal ya ölüm diyenlerin yoludur. Bu yolun alternatifi olamaz. Şu veya bu şekilde ülke yönetmek, toplumları yönetmek, insanları ileriye taşımak için bir takım güçlerle işbirliği yapmak gerekir. Bu gücü iyi tanımak gerekir. Zaman zaman güçle kavga etmemek gerekir. İşte siyaset icabı haller şu veya bu şekilde ortaya koymak gerekir diyenler aslında kendilerini ve milleti kandırmaktalar. Şu anda iddia ediyorum ve haykırıyorum. Söylenenlerin aksine, algının aksine, iddiaların aksine Türkiye tarihinde olmadık kadar örtülü esareti yaşıyor. İktisaden, siyaseten, sosyal olarak. Bunu iddia ediyorum. Geldiğimiz bu noktada bugün Amerika Birleşik Devletleri size rağmen, müttefik olmanıza rağmen, NATO'da ortak birer devlet olmanıza rağmen yapma, bunlar yanlıştır. Siz dışarıda özellikle şu veya bu şekilde destek veremezsiniz. PKK'nın devletleşmesine destek veremezsiniz. Silah veremezsiniz diyen Türkiye'ye rağmen Amerika Birleşik Devletleri birkaç gün önce istihbarat veya devlet bu konuda bilgi sahibidir. YPG'ye Amerika Birleşik Devletleri birkaç uçak dolusu mühimmat SİHA verdi. SİHA verdi. Kime verdi biliyor musunuz? Türkiye'yi terk ettiğini iddia eden PKK'ya verdi. YPG PKK değil midir? Kimi kandırıyorsunuz siz? PYD, YPG, KCK, SDG, PKK değil midir? Harf değişince adamlar mı değişiyor? Harf değişince karşıdaki teröristler mi değişiyor?